Gel Lakshmi.
Hayır, durun.
Hayır, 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 hayır.
Abla?
Lakshmi?
Kim bu? İkizi mi? Yenge, bunu nasıl yapıyorsun? Aklım durmak üzere. Bu ne böyle?
Lakshmi buradaysa o zaman duvağın altında kim var?
Hey, sen kimsin? Cevap ver.
Kimsin sen?
Şimdi anlarız.
Şalu?
Şalu?
Evleneceğiz Lakshmi. Kimse bizi durdurmaya kalkmasın. Yemin ederim onun kemiklerini kırarım. Lakshmi gel benimle.
Merak etme Balvinder. Bu düğün olacak.
Hayır.
Hayır abla.
Yenge lütfen.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.